Merhabalar, Hatice'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere patlıcan oturtma tarifi vereceğim. Bu yemeği patates ve kabakla da yaparsınız. Ben bugün patlıcanı seçtim. Buyurun yapımına geçelim. Gereken malzemelerimiz üç tane patlıcan, maydonoz, yeşil biber, kırmızı biber, domates, iki üç diş sarımsak, kuru soğan ve yarım kilo kıymamız var. Hemen kavurmaya başlayacağım kıymamızı. Patlıcanları da küp küp doğrayıp tuzlu suda bekleteceğim. Yuvarlak yuvarlak da doğrayabilirsiniz. Ben bugün yuvar, küp şeklinde doğramak istiyorum. Kızgın yağda da kızartacağım. Yağımı da hazırladım. Ama bir on dakika tuzlu suda beklemesi lazım patlıcanların, acı suyu çıksın diye. Patlıcanın hepsini doğradım. İçine su koydum. Şimdi de bir kaşık tuz atıyorum. on on beş dakika bekledikten sonra tekrar yıkayacağım. Açacağım. Kıymayı güzelce kavuralım. Kıymamız kavruldu. Bir tane doğradığım kuru soğanı içine atıyorum. Kavurmaya devam ediyorum. İçine sarımsağı ve doğradığım kırmızı biberi de koyuyorum harcımızın içine. Bir tane de yeşil biber doğradım. Hepsi güzelce kavrulsunlar. Daha sonra salçasını ve baharatını ekleyeceğim. Patlıcanımı yıkadım, iyice süzdüm. Yağımı da kızdırdım. Şimdi hemen kızartacağım. İç harcım da pişiyor güzelce. Isınmış mı bakalım? Evet. Yıkadığımız patlıcanları kurutalım. Selpakla, mutfak kağıdıyla. Bir yemek kaşığı dolusu, hatta daha fazla bir buçuk yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı da biber salçası ekledim. Kıymamıza koyuyoruz.
Bir tas su koyuyorum. Biraz daha su ekleyeceğim. İkinci tasımı da getirdim. Su koyacağım. Bu kadar yeter. Baharatını ekliyorum. Tuz. Karabiber ekliyorum. Kimyon. Kuru nane. Kıymamızın altını kısıyoruz ve biraz on dakika kadar pişmeye bırakacağım. Sonra da maydanoz ekleyeceğim. Kıymam hazır. Altını kapatıyorum. Patlıcanlarımın yarısı da kızardı. Bütün malzemelerimiz hazır. Ben kıyma harcıma maydanoz da koymak istiyorum. Sizler koymayabilirsiniz. İyice karıştıralım. Alta kızarttığımız patlıcanları koyuyoruz bir fırın kabına, borcama. Neye koymak isterseniz. Patlıcanlarımızı her yere yayalım. Hazırlamış olduğumuz kıymalı sosu için üstüne dökelim. Hazırladığımız domatesleri koyuyoruz. Fırınıma yemeğimi koyuyorum. Yaklaşık yarım saatte pişer. Yemeğimiz pişti. Fırından aldım. Tam yarım saat tuttum. iki yüz derecede, alt üst ayarda. Harika oldu. Zaten her şey pişmişti. Yanına da sade pirinç pilavı yaptım. Ve cacık. Yanına cacık çok yakışıyor.
Bu şekilde. Bugünlük tarifimin de sonuna geldim. Ailenize ve misafirlerinize yapacağınız çok güzel bir yemektir. Mutlaka deneyin. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Beğenmeden de geçmeyin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.